Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle tığ işi çok güzel ve çok kolay bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, pembe ipimizle başlıyoruz. Sıkılama zincirimi çektim. Sıkılama zincirinden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Görüntümüz netleşsin. Evet, sekiz tane zincirimi çektim. Şimdi ilk çekmiş olduğum zincire batıyorum. Şöyle iki katlı olarak batalım. Batıyoruz ve kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapatıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Ve burada bakın hemen önündekine batıyorum. Dibindeki zincire batıyorum ve ilmek çıkarıyorum. Bir sonrakine batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Tunus tekniği uyguluyoruz arkadaşlar. dokuz tane ilmeğimi bu şekilde tığımın üzerine alacağım. iki, dört, altı, yedi, sekiz ve son olarak dokuz. dokuz zincir çekmiştik. dokuz tane ilmek aldık. Şimdi bir tane de halkamızın içinden alacağız. Halkamızın içine batıyoruz. Bakın çekiyoruz. Sonrasında şöyle bir zincir çekip ilmeğimizi çıkarmış oluyoruz. Toplamda burada on tane e, ilmek çıkarmış olduk. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, şimdi ikişer ikişer çıkarıyoruz. Tığımızın üzerindekiyle birlikte arkadaşlar iki oluyor bu arada. Evet, bu şekilde çıkararak başa geleceğiz. Evet, başa kadar geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim ve bakın burada bir boşluğumuz var. İlk gelen boşluğu arkadaşlar şu iki ilmeğin arasına buraya batıyoruz. Tam ortasına batıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle batıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Şimdi arka tarafından bakın şöyle arka tarafından hemen önümüze gelen ilk ilmekten batıyoruz. Şöyle ve ilmeklerimizi toplamaya başlıyoruz. iki, üç, dört, beş. İlmeklerimizi çok uzatmayalım. Evet, sekiz ve dokuz. Bakın dokuz taneyi buradan aldık. Şöyle dokuz taneyi aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncuyu yine halkamızın içine batıyoruz. Çekiyoruz ve bir zincir çekerek onuncu ilmeğimizi de bu şekilde tığımızın üzerine almış olduk. Şimdi ikişer ikişer kapatıyoruz. Pardon. Evet. Tekrardan başa geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir ve yine bakın dibindeki bu boşluğa batıyoruz. Tam şuraya batıyoruz ve bunu sık iğne ile kapatıyoruz. Evet, iki sıra yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi hemen arkadan yine bakın şuradan batıyoruz, arkadan çekiyoruz. Batıyoruz arkadan, tekrar edelim. Tek katına batıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Evet, şimdi sıra sonuna kadar yine önce dokuz tane buradan topluyoruz. onuncuyu da halkamızın içinden, yani on tane ilmek toplamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ben e, aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. E, toplamda sekiz tane sekiz sıra yapacağız. Ben hemen sekiz sıraya tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, toplamda sekiz sıra yaptık. Bakın şunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi buradan inerken arkadaşlar bakın şöyle ilmeğimi alıyorum. Kapatacağız artık. Şöyle arkadan yine ilmeğimi alıyorum ve kaydırarak kapatıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle tek katlı batalım. Bakın yine battım ve kaydırıyorum. Tekrardan aynı şekilde batıyoruz, kaydırıyoruz. Kenarda buradaki gibi zincir görüntüsü oluyor. Evet, sıra sonuna kadar kapatma işlemimizi yapalım arkadaşlar. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Ee, zincirlerinizi çıkarırken, ilmeklerinizi çıkarırken arkadaşlar biraz gevşek tutarsanız burada batması daha kolay oluyor aslında. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi son olarak buraya batıyoruz ve yine kaydırıyoruz, kapatıyoruz. Evet, tamamlamış olduk. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Bakın bir tane zincirimi çektim.
Ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincirimi çektim. Şimdi ilmeklerimi toplayarak burada yapmış olduğum işlemin aynısını bir tane de buraya yapıyorum. Şimdi kamera arkasında ben bunu yapayım arkadaşlar. Daha sonraki işlem için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, diğer tarafı da tamamladık. Bakın ikisi de aynı şekilde oldu. Evet, şimdi burayı da kapattık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir, bakın burada şöyle bir boşluğumuz var. Şu kadar bir boşluğumuz kaldı. Burada da süslemeler yapacağız. Buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Toplamda otuz tane zincir çekiyorum. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, otuz tane zincirimizi çektik. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine tekrardan alıyorum. Tekrardan ikili trabzan aynı yere. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Bakın bir yanındakine batıyorum. Ve buraya ikili trabzan. Tığımın üzerine aldım. Bakın aynı noktaya tekrardan batıyorum. Görüntüm netleşsin. Şöyle. Bakın şurayı tekrar alalım. Aynı noktaya tekrardan batıyorum. İkili trabzan. Tığımın üzerine aldım. Yani her bir zincire iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın tekrardan buraya batıyoruz. Tığımın üzerine aldım. Bir yanındakine. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere. Tığımın üzerine aldım. Bakın bir yanındakine. Ve bu şekilde zincirlerimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda elli dört tane e, trabzanımız olmuş oldu. İlk üç taneyi atladığımız için trabzan yaparak toplamda elli dört tane trabzan yapmış olduk. Şöyle kıvıralım arkadaşlar. Bakın şöyle şekil verelim. Evet, e, bu şekilde süsleyeceğiz altlarını. Şimdi bakın hemen ikinciyi nasıl yapacağımı göstereceğim. Araya krem yapacağız. Kremi, kremi şöyle bir tane zincir çekelim. Beyaz yapacağız arkadaşlar, pardon. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı yere batıyorum ve kaydırıyorum.
Evet. Şöyle bakın kremi şuraya yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan başlatalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle gidecek arkadaşlar. Yine bundan yapacağız bir tane buraya. Tam ortasına da kremle yaparak tamamlayacağız. Şimdi dilerseniz ben kamera arkasında bunları da tamamlayayım arkadaşlar. Ee, sonraki işlem için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi e, en son bunu yaptığımda ipimi şöyle biraz uzun bırakarak kestim arkadaşlar. Şimdi şöyle ipimi tam ortaya doğru alacağım. Ortasına boncuk dikeceğiz arkadaşlar ve şöyle şuradan çıkaracağım. Evet, bu şekilde çıkardım ve bir tane bakın bu boylarda incim var. Daha büyük ya da daha küçük iki üç tane de kullanabilirsiniz. Küçük kullanırsan, kullanırsanız sıra sıra üç tane dizebilirsiniz arkadaşlar bu boşluğa. Evet, şöyle ben bir tane takacağım ve daha sonrasında arkadan bağlayıp bitireceğim arkadaşlar. Şimdi daha sonra da buna birleştireceğiz arkadaşlar. Toka yapacağız. Tokanın etrafını örebilirsiniz. Dilerseniz örmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben öreceğim. Onu da göstereceğim. Hemen şöyle şunu bırakalım ve tokamızı örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen ipimi aldım yine. Bu siyah toka da olur. Yani illa pembe olmasına gerek yok. Zaten görünmeyecek etrafını ördüğümüz için. Böyle siyah tokalardan da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle önce bunu buraya bir sabitleyelim. Sabitledik. Şimdi şöyle bir zincir çektik. Tığımızın üzerine aldık ve buraya ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın ikili trabzanlar yapıp yan yana çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle ikili trabzanımı yaptım. Birkaç tane yapalım. Bu ipi de alttan yürütüp kaybedelim. Boşluktan batıyoruz. Bu kısmı çok kolay arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde ikili trabzanlarımızı yaptık. Sonrasında şöyle yan yana çekerek sıkıştıracağız arkadaşlar. Yapıp yapıp çekeceğiz. Şöyle açarken, sündürürken burada boşluklar kalmasın diye. Evet, şimdi bunu da dilerseniz şöyle iki parmak kalana kadar hepsini şuraya gelene kadar yapalım arkadaşlar trabzan olarak. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yaparak şöyle yan yana çekerek yaptım. Şöyle e, lastiğimizi sündürdüğümüz zaman burada boşluklar oluşmuyor. Şimdi burayı arkadaşlar bir iki parmak kadar kaldı. Burayı sık iğne yapıyoruz. Sadece sık iğne yaparak tamamlayacağız. Evet, hemen burayı da tamamlayalım.
Daha sonrasında e, ipimizi koparacağız. Diğer motifimizde e, ipimiz duruyor arkadaşlar. Onu onunla buraya dikeceğiz. Evet, bu şekilde bunu da tamamladık. Şöyle biraz yan yana çekip bir iki tane daha yapabiliriz. Evet, şimdi hemen şuraya birleştirelim. Kaydırma tekniğiyle ve buradan keselim. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirme kısmını yapacağız. Tokamızın düz tarafı, bakın burası. Düz tarafını şöyle tutuyoruz ve e, burayı bakın düz sık iğne ile yapmıştık. Tam buraya şöyle oturtuyoruz. Şu şekilde dikeceğiz. Şimdi şöyle hemen şuralardan batarak arkadaşlar, kenarlarından batarak tutturabilirsiniz. Hızlıca dikelim. Evet arkadaşlar, benim tokalarım bitti. Bakın çok güzel, çok tatlı oldular. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Ayrıca arkadaşlar bu modelden patik süsü de yapabilirsiniz. Farklı yerlerde kullanabilirsiniz bu motifi. Ben toka olarak kullandım. Bandana yapımında, saç bandı yapımında da değerlendirebilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.